Bazı çocukluk anıları sadece anı değildir. Onlar birer şifre olabilir. Eğer bu 5 işaret sende varsa belki de hayatın çok önceden yazıldı. İlahi bir planın içindesin. Hayatta her şey bir sebeple olur. Özellikle çocuklukta yaşanan olaylar çoğu zaman bize sadece zorluk gibi görünse de aslında çok daha derin anlamlar taşır. İslam'a göre Allah bazı kullarını özel görevler için hazırlar. Ve bu hazırlık çok erken yaşta başlar. Kur'an'da peygamberlerin ve salih kulların hayatına baktığımızda onların da çocukluklarının sıradan olmadığını görürüz. Kimisi yalnız büyür, kimisi iftiraya uğrar, kimisi daha küçükken büyük sırlar taşır. Bütün bunlar bir rastlantı değil, bir plana dahildir. Bu videoda İslam inancına göre Allah'ın seni seçmiş olabileceğini gösteren 5 çocukluk işaretini ele alacağız. Bu işaretler belki de senin de hayatında vardı ama sen şimdiye kadar onların bir anlam taşıdığını fark etmedin. Hazırsan başlayalım. Bazı çocuklar daha küçük yaşta bile sıra dışı rüyalar görürler. O rüyalar öylesine canlıdır ki yıllar geçse de unutulmaz. Belki melekler görmüşsündür, belki korkutucu ama anlamlı sembollerle uyanmışsındır. İşte bu tür rüyalar kalbinin ilahi frekansa ne kadar açık olduğunun göstergesidir. İslam'da rüya, peygamberliğin 46'da biridir. Yani hakiki rüyalar sadece sıradan imgeler değil, bir mesaj, bir yönlendirmedir. Hz. Yusuf'un çocukken gördüğü yıldızlar ve güneş rüyası, onun geleceğini şekillendiren ilahi işaretlerden biriydi. Bu rüya, onu yıllar sonra Mısır'ın yöneticiliğine götürecek kaderin habercisiydi. Sen de çocukken derin rüyalar gördüysen ve bu rüyalar senin üzerinde iz bıraktıysa, bu sıradan bir şey değildi. Allah sana kalbini açıyor, seni küçük yaştan itibaren kendi yoluna hazırlıyor olabilirdi. Çünkü bazı rüyalar sana değil, senden sonraki insanlara bile mesaj olabilir. Ayrıca bu tür rüyalara sahip çocuklar genellikle daha sezgisel, daha içe dönük ve daha ruhani yapıda olurlar. Bu da onların ilahi mesajları taşımak ve manevi görevlere hazırlanmak için özel olarak yaratıldığını düşündürür. Unutma, çocukken gördüğün o rüyalar belki de bir hazırlıktı. Şimdi onları hatırlıyorsan bu bir çağrıdır. Çünkü Allah seçtiği kullara işaretlerini kalbin derinliklerinden fısıldar. Bazı çocuklar henüz konuşmayı yeni öğrenmişken bile adaletsizliğin ne demek olduğunu yaşarlar. Kimi suçsuz yere cezalandırılır, kimi hiç yapmadığı bir şeyle suçlanır. Kimisi ise anne babası arasında adaletsiz sevgi dağılımının mağduru olur. Bu olaylar dışarıdan küçük gibi görünse de ruhsal gelişim açısından derin izler bırakır. İslam'a göre adalet, Allah'ın en sevdiği sıfatlardan biridir. Ve bu sıfatı en çok taşıyanlar, adaletsizliğin ne olduğunu en iyi bilenlerdir.
Kur'an'da Hz. Musa'nın hayatı buna en güzel örnektir. O, Firavun'un sarayında büyürken bile halkına yapılan zulmü gördüğünde dayanamaz ve bir mazlumu savunmak için harekete geçer. Sen de çocukken haksızlığa uğradıysan, bu seni zayıf değil, güçlü bir kalple donatmak içindi. Çünkü adalet duygusu yaşanarak öğrenilir ve Allah, adaletli kullarını büyük görevlerle görevlendirir. Onları hak ile batılı ayıracak bir ruh haline getirir. Bu tür çocukluk deneyimleri kişide vicdanı büyütür, merhameti derinleştirir. Başkalarının hakkını koruma isteği doğar. İşte bu sıradan bir içgüdü değil, senin üzerine yazılan ilahi bir planın parçası olabilir. Unutma, küçük yaşta uğradığın her adaletsizlik seni bir gün adaletin sesi yapabilir ve Allah mazlumu anlayanı zalime karşı durması için seçer. Bazen bir çocuk kalabalık bir ailede, okulda, sokakta bile kendini hep yalnız hisseder. Herkes konuşurken o dinler, herkes gülerken o içinden bir şeylerin eksik olduğunu hisseder. Bu yalnızlık bir eksiklik değil. Allah'ın seninle kurduğu özel bir iletişim biçimi olabilir. İslam'da yalnızlık sadece fiziksel bir hal değil, ruhun dünya kalabalıkları içinde Allah'a yönelişidir. Peygamber Efendimiz Save, vahiyden önce Hira Dağı'na yalnız çıkardı. O kalabalıktan uzaklaşmayı seçmişti çünkü iç dünyasında bir şeyler farklı çalışıyordu. Sen de küçük yaşta beni kimse anlamıyor duygusuyla büyüdüysen, sürekli sorgulayan ama cevap alamayan biri olduysan, işte bu içe dönüklük seni sıradan insanlardan ayırıyordu. Çünkü Allah büyük görevler için önce kalbi yalnızlığa alıştırır. Bu yalnızlık, dışlanma değil, hazırlanmadır. Sıradan kalabalıklar içinde derinlikli düşünen kalpler her zaman bir adım öndedir. Çünkü onlar sadece olanı değil, olacak olanı da hisseder. Ve bu his seni seçilmişler arasına yaklaştıran güçlü bir işarettir. Unutma, kalabalıklar içinde yalnız hissetmen senin eksikliğin değil, ruhunun derinliğinin göstergesidir. Allah bazen seni herkesin içinden çeker çünkü seninle doğrudan konuşmak ister. Bazı çocuklar daha oyun çağındayken yetişkinlerin yükünü taşımaya başlar. Ya kardeşlerine bakar, ya evin geçim derdine ortak olur ya da anne babasının sorumluluğunu üstlenir. Bu erken olgunluk görünürde bir zorluk gibi gelse de aslında Allah'ın seni liderliğe hazırladığı bir işarettir. İslam'da önderlik en çok sabırla ve hizmetle yoğrulan kalplere verilir. Peygamber Efendimiz, Safi, daha çocukken çobanlık yapmış, toplumun en alt sınıfıyla aynı sofrada oturmuştu. Çünkü liderlik, en alttan başlayarak en yükseğe doğru ilerleyen bir süreçtir. Sen de küçük yaşta çocukluğunu yaşayamadın diye düşünüyorsan, aslında Allah sana çocukluk değil, sorumluluk yüklemiş olabilir. Çünkü O, görev vereceği kulunu önce olgunlaştırır, sonra yüceltir.
Bu erken sorumluluklar seni başkalarının yükünü anlayan, yol gösteren, yön veren biri haline getirir. Böyle bireyler büyüdüğünde sadece kendilerini değil, çevresini hatta toplumu dönüştürür. İşte bu ilahi planın bir parçasıdır. Unutma, küçük yaşta omuzlarına yüklenen her sorumluluk seni büyütmedi, seni yükseltti. Ve bu yükseklik seni özel bir misyona taşıyor olabilir. Birçok çocuk oyuncaklarla ilgilenirken bazı çocuklar gözünü gökyüzüne diker ve ben kimim, bu hayat neden var gibi sorular sorar. Eğer sen de küçük yaşta varoluşsal sorularla tanıştıysan, bilin ki bu sıradan bir düşünce yapısı değildir. Bu, ruhunun hakikati arama dürtüsünün çok erken uyanmış halidir. Kur'an'da Hz. İbrahim'in küçük yaşlarda yıldızlara, aya ve güneşe bakarak Rabbim diye sorması, onun sorgulayan ruhunun işaretidir. O, toplumun putlarına boyun eğmemiş, kendi iç sesiyle Allah'ı bulmuştur. Bu örnek, hakikati arayan çocukların ilahi plana uygun olarak seçildiğini gösterir. Sen de çocukken çevrendekilerin sormadığı soruları soruyorsan, hatta bazen yetişkinleri bile şaşırtan konuşmalar yaptıysan, bu senin ruhsal farklılığının bir göstergesidir. Allah, hakikatin izini sürenleri sever ve onlara doğru yolu açar. Bu tür bir sorgulama, seni yüzeyde yaşamaktan alıkoyar, derinleştirir. Ruhunu büyütür, seni kolayca kandırılamayan, yönlendirilemeyen biri yapar. İşte bu ilahi görevlere uygun bir karakterin temelidir. Unutma, çocuk aklıyla sorulan en saf sorular bazen seni yıllar sonra büyük hakikatlere götürür. Belki de Allah seni bu soruların peşinden gitmen için özel olarak kodladı. Kardeşim, bu videoda anlattığımız her bir madde sadece bir hatıra değil, belki de senin kaderine yazılmış ilahi işaretlerdi. Eğer bu 5 çocukluk özelliğinden birkaçı sende varsa, artık çocukluğuna farklı bir gözle bakabilirsin. Belki de yaşadığın her şey seni Allah'a ve onun senin için yazdığı özel misyona hazırlıyordu. İslam'da tesadüf yoktur. Her gözyaşı, her yalnızlık, her hayal kırıklığı ya bir arınma ya da bir hazırlıktır. Ve sen bu sürecin içinden geçtiysen, unutma, sıradan biri değilsin. Bu video kalbine dokunduysa yorumlarda duygularını paylaş. Belki seninle aynı yoldan geçen bir başka kardeşimiz de orada bir ses duymaya ihtiyaç duyuyordur. Yeni videolar ve ruhuna hitap eden içerikler için kanala abone olmayı unutma. Allah'a emanet ol. Görevin yakındaysa hazır ol.